Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ege ile 10 Saati kanalına hoş geldiniz. Supraland'in 6. bölümü. Arkadaşlar en son burada kalmıştık.
Bu arada burada ben de varım.
Şimdi evet, yeni el iş video, bilgisayar videolarında nasıl diye araştırdık. Burada bir dakika.
Oo, nasıl?
Aa, Supra Ball. Tamam.
Onu içtik mi?
Hayır, silahımızın içine. Supra Ball şurada bir dur. Arkadaşlar yepyeni bir yer, bölüm. Aha Supra Ball. Gel. Aldık. Şimdi ne diyor? %90'a dahilmişim bakalım. Akıl olarak mı? Aklımız var bizim beyefendi. Bak. Yüzüne bir şaplatırma. Tam yüzüne. Varmış. Şimdi buraya açtık, tamam mı? Tamam. Buraya küp koyarız. Oraya Supra Ball lazım diye alırız onu. Sonra da Supra Ball cırt diye. Ay bak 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 Eliş. Bir dolu bir dolu. Ay duvar varmış öf. Supra Ball bir dur. Şimdi küp. Ah canım. Adam atlıyor atlıyor. Ta buradan başlatıyor bizi ya. Burada bir şey kalmadı. Ah şimdi
Şu yeşil şeyler ne?
ne iş? Boru boru. Geç bir dakika. Ya çok yavaş ya.
Buranın kilidini nasıl açacağız?
Silah. İşte onların kilidi ne? Ne bileyim ben. Dur bir daha Supra Ball yutmamız lazım. Supra Ball. Supra Ball. Kaptık. Şimdi Elsi birazdan seninle oynayacaksın.
Tamam.
Şimdi şuraya bir geçebilirsek. Şuraya bir küp koyalım. Haydi bakalım. Yok.
Bıkları değişik bu sefer.
Ne biçim tuttum var ya. Ay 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 ay.
Yukarıda mı?
Hayda. Dur şimdi. Ya zıplama artık ya. İncittim kendime. Başarı.
Ve ta baştan başlıyorsunuz gibi.
Ya aha dur şurada. Bir dakika. Gel gel gel. Ben seni kılıçla.
Benim artık.
Oh. Tamam buraya gel şuradan. Kaktüs meyvesi yok mu? Yok. İnenler. Şu bolu yutalım. Şuraya atalım bir. Biz de geçelim.
Canavar yok. Canavar yok. Canavar yok oldu, tamam. Aa dur, bir tane şurada. Ay burada doluymuş. Burada doluymuş. Buraya ne ara geldiniz? Niye biz böyle şeylere kalkışıyoruz ya? Bir geçemedik orayı var ya. Aslında kaktüse sıkıştıracak da. Aa kaktüs meyvesi ama canımız dolu, gerek yok. Hey, şuraya bir geçelim, şöyle sana vereceğim.
Tamam.
Ama ya, Minecraft bile buraya kırmamız lazım biz. Orada olup da yani şuraya gelin var ya, şuraya gelin. Bak bir de patlatma özelliğimiz var. Bak. Böyle tip sonra şöyle bir böyle yapınca patlıyor böyle. Şimdi şu altınlarımızı alalım. Niye ben Allah. Sen mi kaldın? Sen mi kaldın bir tek? Ay kıyamam ben sana. Kıyamam ben sana. Kıyamam. Ay dur, bu tuşları unuttum heyecanına. Kıyamam ben sana derken ölüyordum ha adama. Aa bunlar çok kolay alınır. Gel bakalım.
Adam zaten
Oh, tamam. Başka? Aa oradalar bir dakika. Ay.
yer değiştiriyorlar ya hemen.
Ya ne yapıyorsun sen? Ne yaptığını sanıyorsun? Sen bir git ha. Ay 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 ay. Şimdi patlatabilir miyiz? Hayır. Gelmeyin, gelmeyin bu tarafa. Gelmeyin.
Erkesin ya.
Gelmeyin dedim. Gelmeyin ya, gelmeyin. Tek ihtiyacımız hurra diye dalmak bizim.
<laughs> Fırla!
Bak şimdi. Bak onları oyuna getir. Tek sen mi kaldın sen? Yok. Tek o kalmamış. Tamam. Tamam. Şu an bir tane canavarmış. Bura bayağı boş ya, tamam. Oradaki altını alır. Şimdi biz
Meyve. Meyve kaktüs meyvesi.
Aa dur. Aslında çok gerek yok da. Dur.
Bir tane alalım. Yedek.
Tamam aldık. Şimdi buraya patlatamayız mı? Cam var ama ya. Şimdi biraz.
Tamam.
Ya olmuyor ya. Şöyle. Yok olmuyor.
Arkamızdan bir canavar çıkarmış.
Olmuyor. İşte bu arada ansızın geldi. <laughs>
Evet.
Bak tepinme ayakkabılarımız da var Elis. Bak.
Ve çok güzel bir böyle yap.
Bak şimdi. İşte. Bak buradan buraya. Burada da bak.
Buradan da buraya zıplayabiliriz.
Ana yine başladığımız yere geri döndük sanki.
Evet. Aa cidden. Abi bir dakika. Bu ne ya? Anahtar nerede sorma şeyi? Öğrenebilir miyiz Supra? Biz yine Supra Ball çıkartmamız lazım. Çok zor. İçi ne kadar zordur bilemiyorum. Akıl edemiyorum. Kopya kötüdür. Şimdi dur. Koyalım buraya.
Ne oldu?
Ne? Ne oldu? Ha bir dakika. Bu kablo nereye gidiyor?
Ha işte.
Ha, hiçbir şey yaramıyormuş. Sen bir Supra Ball burada dur. Buralarda bir şey olması lazım. Yok mu? Hep koyulur mu şuna? Buralarda bir şey olması lazım. Olmazsa küserim ben bunu.
Biraz
Aa dur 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 dur. Supra Ball. Supra Ball, Supra Ball. İyilerin dostu, kötülerin düşmanı. 80 paramız var ama burada dükkan yok. Hadi bak. Biraz sesini açayım ya. Tamam.
o paralar ne işe yarıyor?
Şeyler alıyoruz işte. Özellik bilmem ne. Şu kapıyı açalım bakalım. Supra Ball gücü. Açıldı. Anahtar, anahtar, anahtar. İşte bu. Anahtar, anahtar.
Anahtarı buldum.
Anahtar, anahtarı bulduk. Dındırı dındırı. Keşke bu birlikte oynanabilse Supra Land ama yenisi çıkacak yani. Nereye atmışız ya anahtarı biz? Al bakalım. Yani şu bunun DLC'si ve Six diye bir oyunu var. Onu da oynarız. Aa, Supra Ball'u buraya sokamıyoruz. Bu ne? Aa, bir dakika aklıma bir şey geldi. Orayı Supra Ball'u buraya değdirmeden sokabiliriz.
Ne söyleyeceğim?
Supra Ball'u.
Bana ne zaman verdim?
Şimdi dur. Şimdi bakın burada arkadaşlar hatırlarsınız bir delik vardı. Buradan atalım. Şimdi Elif'in sırası olacak. Ben izleyeceğim. Şimdi buradan bu ne? Kırılmadı.
Ve Supra Ball elimizde ve Elis'e bırakıyoruz. Al bakalım Elis. Şu dur. Oyunu bakalım. Hem klavye.
Yer değiştirelim ben.
Dur evet. Bir dakika, şu videomuzda bir yer değiştirme oluyor. Tamam şimdi. Ben mouse'u oynuyorum. Elis de klavyeyi oynuyor. Şu ileri başlana. Şimdi şu, hep ileri baş. Şimdi hep ileri basın. Şimdi bir dakika, bir dakika dur.
Ben de bu mouse
Kablo buraya gidiyor. Ama buraya açıyor. Bir dakika, biraz daha öne gel. Bunun açışını değiştireceğiz. Oradan çektireceğiz demek ki. W hep hep hep. Bir dakika, bir dakika, dur dur dur. E'ye bas. Yanındaki. Bir daha bas.
Tamam.
Bir daha bas. Bir daha bas. Bir daha bas. Tamam. İleri. Bir dakika. E'ye bas. Tamam, şimdi oldu. Şimdi burada şimdi ben oynayacağım. Elif tam şunun üzerine gel. Bak şimdi. Bak buradan çektireceğiz ama nasıl olacak? Oy! Tüm. İşte bu. Dur bir dakika. Düşüyorduk ha. Sakın bak. Tamam artık düşsek de bir şey olmaz. Tekte yaptık ya. Bu ne işliyor? Tekte yaptık. Tekte yaptık. Tamam.
Atladık.
Bura ne işi?
Paralar var. Bir sürü para var orada bak.
Dur. Aa bir dakika. Bir dakika, aklıma bir şey geldi.
Bu ne işe
Karşıya geçeceğiz. Orada düğmeler var. Bak. Şimdi. Es izle. Anladım ben olayı. Buraya küp koyuyoruz, tamam mı? Çekiyoruz. Buradan açtık ya Eliş. Burası çok kolay bir yer aslında. Sen tamam. Ama sen oynamıyorsun şimdi. Buradan düşeceğiz. Tamam bak şimdi 1, 2, 3. Buradan da 1, 2, 3. Yes!
Arkadaşlar bu arada böyle biz direkt yapıyoruz ama Ege ile bir konuştuğumuzda yarım saatte bu bölümü ancak atlamıştık yani.
İşte bu. Şimdi Eliş bak. Burada bir düğme var, tamam mı? Bizim de patlatma özelliğimiz var böyle. Bak sol klikle sağ klik bir tane atıyoruz ya minicik.
Bom diye.
Ama onu sağ klik yaparsak bum diye her yer patlıyor. Şimdi bu da bir dakika. Ha, buraya anahtar lazım.
Arkadaşlar
Ne?
Yani şimdi Ege ile biz bunu oynarken bir tane yüzme havuzu gibi bir şey vardı.
Ne?
Yani hı hı, yüzme havuzu gibi.
Gölet mi? He şey. Sen şey mi diyorsun?
Hı?
Supraland 6. 2, 3. oyunun da. He. Aynı değil ki. Tamam şimdi bir dakika. Anahtar bulacağız belli o.
Belli belli.
Aha bulduk bulduk bulduk. Ay kaç tuşa bastım. Bulduk arkadaşlar bir dakika. Ay ben bir mouse'la çok klavyeye çok yakın olmadığım için.
Anahtarı
Abin bu oyunu biliyor Eliş. E'ye bas. Hep ileri şimdi hep ileri.
aldım. Lan diri dat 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 diri dat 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 diri dat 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 diri dat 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 diri dat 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 diri dat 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 diri dat
Dur. Dur dur. Sen bir uç o zaman. Biz de uçalım. Anahtarı alalım.
dat diri dat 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 diri dat dat dat.
Ve arkadaşlar şimdi bu buraya açtığına göre demek ki biz bu borulardan oraya şimdi boru düşeceğiz. Borucu şimdi tamam. Buradan vurup buraya gitmeye. Şimdi geliyor. Yok. Buraya yanlış. Buraya yanlış. Şimdi evet bu burayı düzeltebiliyor muyuz? Evet tamam. Buradan buraya olacak tamam. Oradan da buraya tamam arkadaşlar. Biz çözdük. Bu arada birkaç kere ben yani denedik bunu işte biz. Şimdi ateşliyoruz. Buradan geliyoruz ve yukarı çıkıyoruz. Bu kadar.
Wow.
Canavarları görüyor musun?
Yani baba.
Şimdi gidebilir miyiz? Tamam sakin sakin tamam. Burayı patlattık. Bir daha patlatalım. Canımız çok az, canımız çok az, canımız çok az.
Evet.
Küp şey yap, eli, eğil, eli, eğilmiş. Küp, küp, küp. Sakın devrilme küp. Sakın.
<laughs>
Tamam bir dakika. Ya.
Bu kadar
Küp ne işe yaramıyor? Bizim boyumuşmuş kışa. Bir dakika. Oo burada paralar var. Geri. Tamam.
çok korkunç, çok korkunç.
Bir dakika hemen eğilelim. Her yerde canavar var ya. Oy! Bir atışta hepsini hallettim ha. Yok iki tane kalmış. Birinin canı bir kaldı. Ama hala baksana nasıl ateş ediyorlar. Ya hala o bir değilmiş.
Hmm. 11 mi?
Yok 20.
Ateşlerimiz de engelliyor ya. Arkadaşlar iki ateş birbirine geldiğinde çekiyor bir yere. Biz o zaman ya çokmuş ya. Kılıçla dalalım diyeceğim de. Bir tane halledebildik. Şişim gitti. Şey burada oynatmamam lazım. Çok şey olur. İn sen bir. Biraz taktiksel yapmamız lazım şimdi.
Ege hatırlıyor musun? Bir kere şeydi. Dedin ki sen bu bölümü ben yapayım. Çünkü zıplayıp orada yürümem gerekiyordu. Ben de bir anda yaptım.
Hayır.
Orada kendime de inandım.
Tamam. Aa burada paralar var ya. Hayır. Hayır bir dakika. Aşağı düş. Aşağı düş. Düşmedi. Düşmedi. Aa düştü. Tamam. Adamı aşağı düşürürken biz öldük. Neyse. Şimdi şuradan bir ateşleyelim. Geldim mi? Bir daha ateşle. Şimdi. Tamam. Oy çok güzel. Bir dakika şimdi. Bu kadar. Bu kadar basit olduğunu ben bile bilmiyordum ha. Bir dakika burada ne diyor? Aşağıda seviyede aşağı ineceğiz. Gizemli bir odada diyordu. Orada bu kapıyı açan bir düğme vardır.
O sihirbaz değil mi yabancı?
Yok. Bence inşallah bu değildir.
Şapkasından tanıdım.
Aa cidden ilk bölümde sen yoktun ama o zaman. Aa biri aşağı düşmüş gel. Ay kıyamam mesela. Dur. Tamam.
Ben oynayacak mıyım?
Bir dakika. Aha bir dakika. Gizemli yer arıyorum şu anda ben.
Ben yürüyebilirim.
Tamam. Nerelere gideyim? Ay.
Şu güzel yerlerde duracağım.
Aa bir dakika. Bulduk Elis W. Bura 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 bura. Gizli bölge. Bir dakika, boyama makinesi. 3. Ha, bunu mora boyayacağız. Tamam. Oradan da bu yukarıdan atacağız. Tamam, buraya küp koyabilir miyiz? Tamam, mor rengi aldı. Şu düğmeye basalım. Demek ki burada bir şey var. Bunu mora boyadık ya. Ne güzel mor ya bu. Bizim küpümüz de aynı renk.
Bırakıyoruz. Ve bir şey açıldı. Ne açıldı? Şiş geldi. Karşıda. Aa, karşıdaki. Gizli bölge ne? Ya bu aylar ne işe yarıyor ya? Keşke düğme olsaydı. Bu aylar ne işe yarıyor ya? Bir tane ayımız var.
Ne şey bak paralar şimdi.
Bak çok değerli görünüyor. Bir şey için kullanılabilir. Ne işte? Mavi köyde bir yerde mi kullanılıyor yoksa? O zaman niye? Düğme nerede ya? Düğme nerede? Supra Ball burada kalmış. Ah. Aha. Bura ne? Var ya ben orayı görmedim. Ora ne? Ölmüş bir adam. Şapka, yakalama şapkası. Fazla vahşi şey ortaya çıkmış. Herhalde. Ha bu düğme işte tamam. Düğmeye bastık, orası açıldı. Yine koleksiyonumuza bir şapka geldi ama orada da bir şey var.
Şapka taksana.
Şapkayı biz bir ilk başta evimiz vardı, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Orada bir raflar var. Oraya gitti bak şimdi. Oraya gidiyor bunlar. Biz bir sürü aldık. Mavi köyün orada da bir tane vardı. Hani bunlar koleksiyon herhalde bize. Şimdi yerde...
Yine takacağız.
Yo tamam böyle. Tamam ben böyle de yaparım. Ve açıldı bura. Chest. Chest. İnşallah özellik değil. Kılıç hasarı öf be. Ne yarar bize kılıç hasarı? Ya burada bir şeyler var ya. Ama alamıyoruz. Ora ne?
Onun açma şu durumu.
Abi bir dakika. Bura ne?
Hı.
Neyse dur kurcalamayalım. Burada da bir düğme var. Açtık. Buraya açıyor. Evet. Şimdi biz burayı da oynamış. Yok oynamamıştık burayı ya. Şimdi buradan ay düştük. Düştük tamam. Arkadaşlar bura ne zaman? Bir sonraki bölümde. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonra hoşçakalın ve bay bay.